Merhaba canlarım, merhaba arkadaşlarım. Memduh Dede'den masallar. <laughs> Vallahi bana ait değil, telif, telif hakkı isterler mi bilmiyorum. Ama ben size Türkiye'de yirmi beş milyondan fazla insanın halen inandığı, inanmak için can attığı bir masalı anlatacağım. Masalın ismi, hayır kırmızı başlıklı kız falan öyle, öyle bir masal değil. Benim masalım dolarla ilgili, I M F'le ilgili falan filan yani. Masalın adı I M F bizden beş milyar dolar borç istedi, verin dedim, verdiler. Başlık bu. Biraz uzun. E siz de canım ezberleyiverin artık ya. Bu kadarcık bir başlığı ezberleyemezseniz kusura bakmayın ama ben daha ne yapabilirim ya? Allah, adamlar koskoca masalı ezberliyor. Bir başlık ezberleyeceksiniz canım. Lütfen. İstirham ediyorum. Lütfen efendim. Evet efendim. Masal nedir? Masalı biliyorsunuz. Masal çocukları kandırmak, çocukları uyutmak için anlatılır. Çocuklar ergenleştikçe anlattıkları masallara gülerler. <laughs> Sadece hayal güçlerini çalıştırırlar. Ama asla o masallar yüzünden bir daha uyumazlar. Çünkü geliştikçe zihinleri de gelişir, bilgileri gelişir ve sorgulamayı öğrenirler. O masalın neden anlattığını, niçin anlatılması gerektiğini bilirler. Bir de kıssalar vardır ya da küçük küçük fıkralar vardır. Kıssalardan ise hisse çıkarılır. Ben daha ziyade kıssa anlatmayı severim. Hisse çıkarılsın diye. Ama bugün masal anlatacağım. Bu anlatacağım masala Türkiye'de hala otuz milyona yakın insan inanıyor. Tabii otuz milyona yakın. Efendim o kadar yok. Ya bırak kardeşim, ben var diyorsam var. <laughs> otuz milyona yakın insan hala bu masala inanıyor. Benim canlarım, benim güzel arkadaşlarım. Türkiye'de gerçekten de yüz kişiden altmış beşine falan sorun belki de. Türkiye I M F'e borç verdi mi? beş milyar dolar borç verdi mi? Ya da I M F Türkiye'den borç istedi mi diye sorun. İnanın ki evet, istedi ve verdik diyeceklerdir. Peki böyle bir şey var mı? Asla. Hiçbir zaman I M F Türkiye'den <laughs> borç istemedi. <laughs> Biz de I M F'e borç vermedik. Peki I M F'e olan borcumuzu ödedik mi? Erken ödedik mi? Evet ödedik. Ama nasıl ödedik? Örnek vereyim. Diyelim ki yirmi milyon milyar dolar I M F'e vadesi gelmemiş. Dikkat, dikkat, dikkat. Vadesi gelmemiş borcumuz vardı. Hava atmak için abi yüz milyar dolar başkalarından borç aldık. I M F'e al lan ve alacağını dedik. Neden? I M F'e parayı verdik ki I M F'ten kurtulalım. <laughs> I M F programlarından kurtulalım. Çünkü I M F programlar dediğiniz şey akla davet ediyor yöneticileri. Akıl dışı hiçbir şeye izin vermiyor. Ama I M F'e borcunu ödersen sektir lan dersin. Seni mi dinleyeceğim lan? Ben istediğim gibi oynarım.
Ve I M F'e borcu ödedik. iki bin yedi senesinden sonra Türkiye'de her türlü iktisadi melanet başladı. Benim canlarım, benim güzel arkadaşlarım. Bütün bunlar odak noktası, bunların odak noktası ne biliyorsunuz değil mi? Para. Para, para, para. Hani Rüçhan Çamay sizler gençler bilmez de benim kuşak ve otuz yaş üstü mutlaka hatırlar. Para, para, para. Varlığı bir dert, yokluğu yara derdi Rüçhan Çamay şarkısında Melike Demirağ'ın annesi. Evet, bu para öyle bir şey ki varlığı bir dert, yokluğu gerçekten de yara. Kimilerinde çok fazla, çok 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 fazla vardır, azdırır. Kimilerinde hiç yoktur, kızdırır. Kızan fakir fukaralar da alır eline silahı, önüne gelene dehşet saçar. Neden? Parasızlıktan abi. Tele, televizyon, pardon, televizyon nereden çıktı canım? Hayır. Çok güzel bir otomobiliniz vardır. Hiç kimseyi ilgilendirmez. Sadece sizi ilgilendirir. Güzelliği de her şeyde. Mülkiyet sizindir. Ne olacak? Çok şahane bir eviniz vardır. Sadece sizi ilgilendirir. Bir de işte ailenizi ilgilendirir. Başkaları biraz dedikodu yaparlar ama onları hiç ilgilendirmez. Onlara zarar yoktur sizin çok lüks bir ev sahibi olmanızın ya da şahane bir araba almanızın. Ama eğer acayip çok paranız varsa bu sadece sizi ilgilendirmez. O ülkede yaşayan milyonlarca insanı da ilgilendirir. Mesela o paranızla küçük bir yerlenme ile dökülen, yıkılan, bir sözle yıkılan, dökülen bir ekonomiye istediğinizi yaptırabilirsiniz. Adınız faiz lobisine çıkar. Çıksın dersiniz, umurunuzda mı? Siz kazandığınız paraya bakarsınız. Bilirsiniz ki önünde sonunda ülkeyi yönetenler size faiz lobisi deyip sizinle kavga etseler bile sonra sizin dediklerinizi yapacaklardır. Bir de bu aynı ülkeler, bütün ülkelerde daha doğrusu, yani, yani bütün ülkelerde iki kesim vardır. Bu kesimlerden biri, biri sabit gelirlilerdir. Ve o ülke, o ülkenin parası, hani rezerv para dediğimiz ya da değişime, uluslararası değişimde kullanılan dolar gibi, avro gibi, yen gibi paraların etkin olduğu ülkelerde sabit gelirleri olan insanlar istikrar isterler. Enflasyondan çok korkarlar. Derler ki ya arkadaş, ben sene başında etin kilosunu beş liraya, liraya alıyorsam sene sonunda etin kilosunu gene beş liraya almalıyım. Ben sene başında peynirin kilosunu üç liraya alıyorsam, dört liraya alıyorsam mesela diyelim, sene sonunda yine dört liraya almalıyım. Benzinin litresini bir liraya alıyorsam sene sonunda yine bir lira almalıyım. Ama benim maaşım sene sonunda bin lira değil de bin yirmi lira olmuş. Hiç önemli değil. O yirmi lira bile artış bana yeter. Yeter ki istikrar olsun. Yeter ki her sene cebimden çıkan para artmasın. Yani ben yıllık gelirimle her seneki okul masraflarımı, çocukların okul masraflarını, Arabamın masraflarını, vergilerini, etimi, sütümü, mutfak masraflarını karşılayabileyim. Bunlar istikrar yandaşlarıdır. Ama onların istediği istikrar tüccar ve sanayicinin pek de işine gelmez genelde. Ya da çok yüksek para sahiplerinin. Neden? İstikrar varsa paradan para kazananlar çok büyük ihtimalle faizden bir gelir elde edemezler. İstikrar var çünkü. Üretim de daima tüketimin karşılıyor çok rahat. Onlar ise aksine istikrarsız bir ekonomi isterler. Ellerindeki döviz para Türk yerli, yerli paraya karşı değer kazansın. Malları değer kazansın. Enflasyon olma ihtimali sürekli kamuoyunun, tüketicinin başında Demokles'in kılıcı gibi sallansın ki halk satı, mala hücum etsin. Tüketim talebini ertelemesin, önce alsın, piyasalar şenlensin. Her şenlenme zam getirsin. Her zamdan biraz daha fazla fiyat artışları olsun isterler. Türkiye şu anda ikinci tarz, yani tüccar ve sanayicinin talepleri doğrultusunda yönetiliyor. Ekonomiyle ilgili hiçbir konuda çok net bir şey söyleyemezsiniz geleceğine yönelik. Dolar şu olur, faiz bu olur, net söyleyemezsiniz. Ama net bir şey söylersiniz. Bizim gibi ülkelerde enflasyon varsa, faizler yükseliyorsa sürekli, döviz yerel milli para karşısında değer kazanıyorsa ve fakat sizin maaşınız sabit ise sizin fakirleşeceğiniz, yoksullaşacağınız yüzde bin kesindir. Siz bundan kaçamazsınız. Daha çok parası, daha çok malı mülkü olan ise haliyle daha çok servet sahibi olacaksınız. Kısacası bizim gibi ülkelerde bu tarz ekonomi politika uygulayanlar, canım senin de dolardan sana ne, senin doların mı var diye soran siyasetçiler bilin ki o doların Türkiye'deki seksen bir milyonun hepsini olumsuz etkilediğini bildikleri halde gözden saklarlar. Neden? Çünkü onların amacı piyasayı hareketlendirmek, akılları sıra büyümeyi sağlamaktır. Oysa büyüme dediğiniz şey enflasyonla asla olmaz. Sadece rakamlar büyür, rakamlar şişer. Zaten enflasyonun açık tanımı, tam tanımı şişme demektir. Fiyatların şişmesi demektir. Yani reel bir gelir artışı hiç kimsenin servetinde, fakir fukaradan söz, söz ediyorum biraz da. Yani kendini koruma imkanı olmayan milyonlar milyonlar milyonlarca vatandaştan söz ediyorum. Onların gelir servetlerinde bir gelir artışı olmaz. Benim güzel arkadaşlarım, benim güzel canlarım. Ama inanır mısınız ki Türkiye'de <laughs> sabit geliri olanlar, sabit geliri olanlar, giderek daha da fakirleşenler, giderek daha da çok iktisadi, ekonomik acı çekeceklerini belki de göremeyenler mevcut iktidardan çok memnunlar. Onlar bayılıyor mevcut iktidara. Neden? E işte I M F'ye para verdik deniyor çünkü.
I M F'ye para vermiş abi, düşünebiliyor musunuz? O adam yıllarca I M F'in baskısı altında inlemiş, sızlamış ve bunu samimiyetle söylemiş. İktidarlar tarafından yönetilmiş o halk. Sahi zannediyor masalı. Ben bunu neye benzetirim biliyor musunuz? Adam vardır. Kasabalarda bilhassa halen var, kasabalarda var mı bilmiyorum. Benim çocukluğumda vardı ama olduğunu duyuyorum. Panayırlar kurulurdu. Şimdi yine o çadırlar kuruluyor diye duyuyorum. Sihirbazlar vardır. Adam sihirbaz kendisini kandıramadı mı kızar. Bağırır. Hadi be yutmadık, ben senin ne yaptığını anladım. Adam demek ister ki ulan beni kandır ulan salak. <laughs> Sen beni kandıramadın diye kızar. Neden kandırılmadığı için kızar. Türkiye'de inanır mısınız? elli altı milyon seçmenin asgari otuz milyonu kandırılmak için can atıyor. Kendisini kandıramayanlara çok kızıyor. Siktir lan diyor, beni kandıramadın. Enayi diyor. Beni aldatsana lan diyor. Bana masal anlat diyor. Uyut beni ulan diyor. <laughs> C H P, C H P başta olmak üzere H D P o insanları aldatamıyor abi. Uyutamıyor. Onları kandıramıyor. Onlara sihir yapamıyor, gösteremiyor. Gösterenler de malı kapıp gidiyor abi. Canlarım benim be. Ne yazık ki ülkemiz böyle. İyi olur be. İyi olacak inşallah. <laughs> Hepinizi gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım.